Sen, seni gözüm ısırıyor.
A'dan Z'ye Öğretici serimizden hepinize merhaba. onuncu bölümde Ashe var abi.
Tüm dünya tek oka bağlı.
Benim damağım kurudu. Sırada Ashe var abi. Neyse ki daha basit böyle bir şampiyon. Herhalde hani Afe-, Aphelios kadar zorlayacak bir şampiyon yoktur da anlatırken falan anlatacak bir sürü şey var işte, her silah kombosu falan, neyse. Konumuzu çok dağıtmayalım. Hemen ürünlere gireyim abi. Ölümcül tempo, şifa taşkını, efsane çeviklik, son darbe, kan tadı, açgözlü avcı, rün niteliklerinden de bir tane saldırı hızı, bir tane saldırı gücü, bir tane de zırh. Bu zırh değişken abi biliyorsunuz. Artık itemları falan herkese çok fazla, ya her videoda böyle çok çok fazla anlatma ihtiyacı duymuyorum. Artık Runaan üçlü vuruyor zaten. Mahvolmuş. Can çalma verip işte rakibin yüzdelik canına göre vuruyor. Yüzde altısına vuruyor. Ekstra. İşte üç defa saldırmak ona büyü hasarı falan veriyor. Hareket hızının yüzde yirmi beşini çalıyor. Böyle bir item mahvolmuş. Ondan sonra cuma yani rüzgar hiddeti zaten bu tamamen tercih meselesi artık. Ebedi kanosum. Şu an böyle bir build işte. Build'imiz bu abi. Geçelim Ashe'in yeteneklerine. Ama öncesinde eee, şöyle bir şey söyleyeyim abi. Ashe'in pasifini anlatmam gerekiyor tabi. Eee Ashe'in saldırıları ve yetenekleri rakipleri iki saniyede yüzde otuz yavaşlatıyor. Rakiplere yönelik saldırılar yüzde yüz doksan sekiz hasar verir. Yani bu bayağı iyi bir oran bu arada, haberiniz olsun. Bayağı bayağı iyi bir oran. Ashe'in kritik vuruşları fazladan hasar vermez. Ancak bunun yerine yavaşlatma etkilerini, etkisini azalarak kaybolacak şekilde yüzde altmış değerine çıkarır. Yani kritik vuruş yaptığınızda ekstra yavaşlatıyor rakibi. Bunu biliyor muydunuz peki? Neyse evet. Ee, geçelim Q yeteneğimize. Pasif abi. E, Ashe dört saniyeliğine yük kazanıyor. Şey, saldırıları dört saniyeliğine yük kazanıyor. dört iki ulaştığında bu yeteneği etkinleştirebiliyorsunuz. Aktifi zaten dört saniyeliğine yüzde kırk saldırı hızı ve saldırıları dört yüz altmış iki hasar veriyor. Yani şöyle göstereyim hemen Q yeteneğimizi. Dummy, dummy yok gerçi. Dummy atayım. Hemen. Şöyle bir, iki, şurada gözüküyor. üç, dört. Yukarıda gözüküyor. Q bastığınızda ne oluyor peki? Tarıyorsunuz böyle. Ta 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 diye. Sonra tabii gidiyor. Burada saniyesi yazmıştı. dört saniyeliğine. Ratatatatata. Tabii bunu Runaan'la etkinleştirdiğinizde ne oluyor? Böyle oluyor. Şöyle bir şey oluyor.
Runaan Ashe çok güzel oluyor. Aa, geçelim W yeteneğimize. W yeteneğimiz abi on bir tane ok fırlatıyorsunuz ileri doğru. Rakipler birden fazla oktan isabet alabilir ama yalnızca ilkinden hasar alır. Yani bu ne demek istiyor? Şöyle söyleyeyim. Birden fazla oka çarpsa bile diyor. Sadece birinden hasar alır. Yani bloklar ama hasar, e, hasarını da yemez. Yani şöyle. Bak mesela iki üç taneden iki üç tane blokladı mesela bu bak. Ee, bu arada burada vermediği bir detaydan bahsedeyim. Yani o bloklar dediğim olay şu. Arkaya geçmiyor abi Ashe'in W'su. Yani şampiyon çarptığı anda duruyor. Diğerleri şey hani çarpan kısmı gitmiyor yani. Şampiyona yapışıyor direkt. Şöyle attık. Ortadan bak mesela. Şu ortadakine vurmuyor. Mesela ta en kenardan atsak. O yüzden Ashe'de açılar çok önemli Ashe'in W'sunda ve Shift W'yu tavsiye ederim. Mesela şöyle atarsak hepsine vurur. Gördüğünüz gibi vurduk hepsine. Şuna da vurmaya çalışsak vurabilir miyiz dördüne de? Pek öyle bir açı yok gibi ama. Evet var. Şu şekilde atarsanız oluyor. W'si öyle abi, yavaşlatıyor yine. O yüzden yavaşlatıyor yani. Hatta şey kritik vuruş sayıldığı için buz atışındaki hani ekstra şey ekstra yavaşlatıyorsunuz. Mantık budur. E yeteneğimiz abi. Hmm. Abi, sınırsız menzilli bir yetenek. Şuradan şuraya da attığınız zaman rakibi açığa çıkartıyorsunuz. Ve şöyle rakibi açığa çıkartırsanız ve o rakip ölürse asist geliyor. Bu kadar. Şöyle haritadan seçiyorsunuz ve atıyorsunuz. Ya da ne bileyim şuraya geliyorsunuz. Görmek istediğiniz yere atıyorsunuz. Şöyle bir şahin atıyoruz. Ve gösteriyor bize. Şöyle şuradan nehri görmek isteyelim mesela. Bütün nehri gösterir. Patladığı zaman da abi beş saniyeliğine şey yapıyor. Hani patlarsa orada ekstra beş saniye mesela şöyle koyduk. bir, iki, üç, dört, beş. Gitti. beş saniyeliğine açığa çıkartıyor. Mantığımız budur. Eğer mesela gözükmeyen bir rakip. Mesela Vadinin alametinin bir şampiyon olduğunu düşünelim abi. Bizim takımımız onu görmüyor. Bizim takım mesela şurada. Biz bunlara şu şekilde şunu gösterdik, tamam mı? Sonra bunu öldürdüler. Görmüyorlardı. Gördüler bizim sayemizde. Bize asist geliyor. Asist alıyoruz. Mükemmel. Ultimiz de abi yine e, sınırsız menzilli bir yetenek. Yani şuradan şuraya da gider. E, oyunun en fazla stun atan yeteneklerinden biri.
üç buçuk saniyeye kadar stun atar. Ve büyü hasarı verir. A P kastığın zaman tek atıyor ama A P kasmayın tabi. Ne kadar uzaktan atarsanız o kadar fazla stun atar. Öyle de bir detay var. Mesela şimdi attık. Gelecek şuraya. Allahu Ekber. Allah'ına kavuştu şu an bu. Bu T F'de yok ya. <laughs> Öldü bu adam direkt. Yakından atarsanız da şöyle oluyor. Hop geçti hemen. Bir saniye. En az bir saniye, en fazla üç buçuk saniye. Mantık budur. Bekleme süresi çok düşüktür. İşimiz budur abi. Eşyalarımızı falan söyledik. Heal'ımızı falan söyledik. Evet. Ashe videosu bu kadardı abi. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.